Var mı şeylerden, dernek başkanlarımızdan olabilir, basın mensubu arkadaşlardan? Kahvaltı, yani yeşillikte kahvaltı yapmanın da bir şey olsun yani.
Vakfımız kurulduğu günden bu yana Bursa Fuarı, Bursa'nın Fetih Şenlikleri, Avrupa Film Festivali, İpek Yolu Film Festivali gibi birçok etkinliğin başlangıcına imza attı. Ayrıca şehrimizin varlıklarıyla gurur duyduğu Karagöz Halk Dansları Topluluğu, Bursa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası ve Karagöz Evimizin de vakfımız çatısı altında kurulmasının haklı gururunu yaşıyoruz. Bu yıl 60.'sı gerçekleştirdiğimiz Bursa Festivali kapsamında 62 yılından bu yana düzenlenen, her yıl onlarca ülkenin halk dansları topluluğuna ev sahipliği yaptığı Altın Karagöz Halk Dansı Yarışması'nın da bu yıl 34.sünü gerçekleştireceğiz.
Eğer kültür sanatla hemhal olmuş, farklı kültürlerin yaşadığı bir şehirde yaşıyorsanız sorumluluğunuz da daha da artıyor açıkçası. Biz de bu plan ve program doğrultusunda projeler yapmaya çalışıyoruz. Ben sağ olsun bizi kırmayıp bu dönem Bursa Kültür Sanat Turizm Vakfı Başkanlığımızı üstlenen değerli arkadaşımız, kardeşimiz Sayın Saadet Keser'e de bu arada çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun yönetim kurulu üyesi arkadaşlarla birlikte yoğun bir gayrete bu sene kusursuz bir festival ve kusursuz bir Altın Karagöz Halk Dansı Yarışması olsun diye gayret içerisindeler. Az önce kıymetli başkanımız da ifade etti. 1962'den beri devam eden bir organizasyon Bursa Festivali ve artık gerçekten birçok belediye başkanımızın, birçok iş adamımızın, iş insanımızın bu sürece emeği geçmiş, katkısı olmuş ve tabiri yerindeyse bir bayrak yarışı gibi bir güzel insandan başka bir güzel insana, güzel insanlara bayrak geçiyor. Sağ olsun bu dönemde de Sayın Etkeser ve ekibi bu görevi devraldılar. Tabii 1962'den beri bu icra ediliyor ama ve Altın Karagöz Halk Dansı Yarışması da bundan önce 33 yıl icra edilmişti. Fakat son 2 yıl hariç tabii bunu, onu söyleyeyim. İşte 34.sünde inşallah 2 Temmuz Cumartesi günü başlamak kaydıyla gerçekleştirmiş olacağız. Şunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Bu tip halk dansları organizasyonları dünyada belirli sayılı organizasyonlar var ve Altın Karagöz Halk Dansı Yarışması da bunlardan bir tanesi konumunda. Bu yıl 22 ülkeyi misafir edeceğiz. 2-7 Temmuz tarihleri arasında düzenleyeceğimiz Halk Dansı Yarışması'nın 17 ilçemizde de büyük bir coşku oluşturacak. Ben özellikle arkadaşlarımıza onu da ifade etmiştim. Yani sadece bundan Bursa merkez ve şu gördüğümüz amfiteyatroda 3-5 bin kişinin istifade edeceği bir organizasyon olmamalı açıkçası. Ve sağ olsunlar bu konuda da ciddi planlamalar yaptılar. Ben ülke isimlerini müsaadenizle saymak istiyorum. Azerbaycan, Belarus, Bosna Hersek, Bulgaristan, Çekya, Dağıstan, Gana, Gürcistan, Hindistan, Karadağ, Kazakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kosova, Kuzey Makedonya, Macaristan, Malezya, Meksika, Moldova, Özbekistan, Polonya, Sırbistan, Slovakya ve Tunus'tan olmak üzere 800'e yakın halk dansçısı burada programa katılmış olacak. Tabii az önce de ifade ettiğim gibi burada 2 Temmuz akşamı ve final akşamı burada programlara katıldıkları gibi 3-4, 5 Temmuz tarihleri arasında da Açık Hava Tiyatrosu'nun yanı sıra belirlenmiş dış parklarda da sahne gösterileri gerçekleşmiş olacak. Kıymetli arkadaşlar, bu işin ana sponsoru Bursa Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz.